Evde sıkılıyorduk. Belediyeden geldi, televizyonumuzu yaptılar. <laughs> Ellerine sağlık. Sağ olsunlar. Şimdi daha hiç haberleri izlerim. Gönlümüzü <laughs> eğlerim, belgesele bakarım. Çok sağ olun. Bu tatil gününde dışarı çıkmaya <laughs> sağ ol bu geldi, çocuklar yaptı, Allah razı olsun. <laughs> <laughs> sağ olsunlar, Ümru abiye Ağabey'e belediyesine teşekkürler. Allah razı olsun.